Merhaba arkadaşlar. Pelin kedileri sevmeye devam ediyor. Kediler de Pelin'i seviyor. Değil mi Pelin?
Kanka bu ay baba bu ten rengi ya. Annesinin şeyi sandı. Yalıyor.
Bir şey olmaz. Ne yapıyor kız o?
Yalıyor bu. Kiretti.
Oraya bir şey dökmüşsündür.
Aa. Aa, tırnağı kaldı baba.
<laughs> Bir şey olmaz.
Baba batıyor.
<laughs> Pelin.
Ha.
Oraya bir şey dökmüşsündür. Yemek dökmüşsündür.
Hayır baba cidden o yoktu.
Hayır, orada bir damla yemek kokusu vardır.
Aa, o yoktu bak bu yaptı bu yaptı.
Yok yok o yoktur. Ama kokusu vardır belki.
Var. Yapma yapma.
Bak.
Bak yapma yapma. Şimdi sıra bunda.
Allah Allah. Pelin seni çok sevdi bu kediler.
Ee, yazlıkta kediler, yavru kedi üstüme çıktı.
Ay bu nasıl bir kedi? Bu nasıl bir kedi? Bu nasıl bir aşk? Bu nasıl bir sevgi? Bu ne tatlılık? Aha.
<laughs>
<laughs> Kafası donk etti ya. <laughs> Kafası donk etti Pelin. Pelin.
Heh.
Sen de şunu sev. Aha.
Uyuyor bu, ayakta uyuyor. Gözleri kapalı.
Ayağını da uyut. Ayağını da salla onu.
Gel. Gel ayağını sallayacağım. Parkta hiç kimse kalmadı.
Evet.
Kediler kaldı.
Bir tek biz kaldık Pelin.
Ha. Ha. Uyuyor bu ya, ayakta uyuyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Aa baba bunun bir gözü yok.
Aa.
Dur gel.
Bakayım. Gözü çıkmış. Dur. Gel. Kaldır lan kafanı.
Ben yapma zorlama.
Bana bak.
Ötekilerle sorun yok.
Gözü çıkmış hayvana. Gel. Gel.
Sensin.
Gel. Ay yavrum benim. Ay. Ay. Sen de onu sev Pelin.
Ama bu daha küçük.